İyi günler sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuzda da esir ve Higgs alanı arasındaki benzerlik ve farklılıkları görerek konumuzu bitireceğiz. Zaten kısa bir yine video olacak. Biliyorsunuz ki Aristo dört tane temel elementin dışında uzayın içerisini dolduran bir esirden bahsetmişti. Şöyle bir baktığımızda sanki anlatmış olduğumuz Higgs alanı ile esir arasında tıpatıp aynılık görebilirsiniz. Ama farkları da mevcuttur tabii ki. Aristo bu konuda kısmi olarak doğru bir e, gözlemde bulunmuştur. Doğru bir çıkarımda bulunmuştur. Ama e, tamamen aynı olduğunu yine kesinlikle ne yapamayız? Söyleyemeyiz. Esirin dönüşü. Simetri kırılması kavramı ve bunun elektrozayıf Higgs alanı yoluyla gerçekleşmesinin parçacık fiziğinde ve kozmolojide çok önemli bir rol oynadığı açıktır. Ama tartışma şunu merak etmenize yol açmış olabilir. Eğer bir Higgs okyanusu normalde boş uzay olarak düşündüğümüz yeri dolduran görünmez bir şeyse, bu uzun süre önce gözden düşmüş bir kavram olan, hatırlayın Michelson ve Marleyson'un deneylerinde esirin olmadığı gösterilmişti. Bir kavram olan esirin yeniden canlanması anlamına gelmez mi? Cevap hem evet hem hayır. Açıklama. Aslında evet. Bazı bakımlardan Higgs okyanusu esirin bir çeşnisidir. Tıpkı esir gibi çökelmiş Higgs alanı da uzayı doldurur, hepimizi sarar, maddesel her şeyin içine sızar ve uzayın yok edilemez bir özelliği olarak hiçlik kavramımızı yeniden tanımlar. Evreni yeniden on üzeri on beş derecenin üzerine kadar ısıtmadıkça tabii ki. Çünkü orada Higgs alanı özelliğini kaybediyordu, hatırlayın. Oysa ses dalgalarını taşıyan hava gibi ışık dalgalarını taşıyan bir ortam olarak ileri sürülen özgün esirin tersine Higgs okyanusunun ışığın hareketiyle uzaktan yakından ilgisi yoktur. Esir bize ne diyordu? E, dolduran, uzayı dolduran bir e, beşinci elementin varlığı sayesinde ışık hızlı veya hızlanabilir veya yavaşlayabilir diyordu. Ancak Higgs okyanusuyla ışık yani foton tanecikleri etkileşmediği için rahatlıkla geçebiliyordu. O zaman esirin bu kavramıyla Higgs okyanusu birbirinden ayırt edilebilecek bir kavramdır. Işığın hızını herhangi bir şekilde etkilemez. Bu yüzden de yirminci yüzyılın başında ışığın hareketini inceleyerek esiri bertaraf eden deneylerin Higgs okyanusuna karşı belirli bir tavrı yoktur.
Üstelik Higgs okyanusunun sabit hızla hareket eden herhangi bir şey üzerinde bir etkisi olmadığından esirde olduğu gibi özel bir gözlemsel bakış açısı seçmez. Sabit hızlı hareketlerde arkadaşlar Higgs okyanusu hiçbir etkiye sahip değil. Onun için önemli olan ivmelenmiş hareket. Yani ivme deyince aklınıza da yavaşlama ve hızlama gelecek demiştik. Higgs okyanusunun içinde sabit hızla hareket eden tüm gözlemciler birbirleriyle eşittirler. Bu yüzden Higgs okyanusunun varlığı özel görelilikle çelişmez. Elbette bu gözlemler Higgs okyanusunun varlığını kanıtlamaz diyor, kanıtlıyor arkadaşlar. Bunu da yine söylemiştik. Daha çok esirle ba- belirli bazı benzerlikleri olsa bile Higgs alanlarının herhangi bir kuram veya deneyle çelişkili olmadığını gösterirler. Eğer bir Higgs alanı okyanusu varsa, ki var olduğunu biliyoruz, gelecekte birkaç yıl içinde deneysel olarak sınanabilir sonuçlara yol açmalıdır. En önemli örnek olarak nasıl elektromanyetik alan fotonlardan oluşuyorsa Higgs alanı da şaşırtıcı olmayacak bir şekilde Higgs parçacıkları adı verilen parçacıklardan oluşmaktadır. Bu Higgs parçacıklarına biz Higgs bozonu adını veriyoruz. Arkadaşlar bir ara Higgs bozonu işte kanıtlandığında hemen e, gazetelerde, internet sitelerinde, yani görebileceğiniz basın, bütün basın kuruluşlarında Tanrı parçacığı bulundu isminde yayınlandı. Halbuki Tanrı parçacığıyla alakası yok. Zaten Peter Higgs kendisi bir ateisttir arkadaşlar ve Tanrı parçacığı ismini direkt reddetmiştir. Dikkat ederseniz e, isminin de patentini aldığı için şu an Tanrı parçacığı hiç kimse dememektedir. Herkes artık bunu Higgs bozonu olarak bilmektedir. Bunu da önemli bir not olarak düşmek istedim. Kuramsal hesaplamalar. Eğer uzayı kaplayan bir Higgs okyanusu varsa, İsviçre'nin Cenevre kentindeki Avrupa Nükleer Araştırmalar Merkezi'nde, yani CERN'de yapım halinde olan ve iki bin sekiz baharında işlemeye başlayacak olan Büyük Hadron Çarpıştırıcısı adı verilen atom çarpıştırıcısında yer alacak yüksek enerjili çarpışmalarda ortaya çıkacak parçacıklar arasında Higgs parçacıklarında olması gerektiğini göstermiştir. Ve bunu bulduk arkadaşlar. E, bu deney yapıldı tabii ki. Dikkat ederseniz kitap eks-, es-, e, eski bir kitap. yüz yirmi dört giga elektrovoltluk bir parçacık arıyorduk. Ve gerçekten hadron burada zaten protonu temsil ediyor. İki protonu kafa kafaya çarpıştırıp içerisindeki saçılmadan tam yüz yirmi dört giga elektrovoltluk Higgs parçacığını bulmayı başardık. Bu da Higgs parçacığını ve Higgs alanının direkt ve net gözlemsel bir kanıtı olduğu için şu anda Higgs alanının doğru olduğunu biliyoruz. Aklınızda bulunsun arkadaşlar.
Ee, dediğim gibi bununla ilgili saçılma deneyini CERN'ün büyük e, hadron, e, hadron çarpıştırması esnasındaki saçılmaları inceleyebilirsiniz. E, gene TÜBİTAK'ta da yayınlandığı için oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Tahminen son derece yüksek enerjili protonlar arasında kafa kafaya gerçekleşecek çarpışmalar Higgs okyanusundan bir Higgs parçacığını fırlatabilir. Tıpkı su altındaki yüksek enerjili çarpışmaların hidrojen ve oksijen moleküllerini Atlas okyanusundan fırlatabileceği gibi. Bu arada bu deneyler bize esirin bu modern biçiminin var olup olmadığı konusunda bir fikir verecektir. Bu bir karara bağlanması gereken kritik bir sorudur. Çünkü görmüş olduğumuz gibi Higgs alanlarının yoğunlaşması temel fiziğin çağdaş formülleştirilmesinde derin ve merkezi bir rol oynamaktadır. Sıkıntı yok arkadaşlar. Higgs mekanizması bulunduğu için hala e, ne yapabiliyoruz? Önümüzü görebiliyoruz. Eğer Higgs okyanusu bulunamasaydı otuz yıldır yerli yerinde olan kuramsal yapının yeniden gözden geçirilmesi gerekecekti. Ama bulunursa bu olay kuramsal fiziğin bir utkusu olacaktır. Bilinmeyene doğru giderken kullandığımız matematiksel düşünce mantığını doğru biçimde şekillendiren simetrinin gücünü kanıtlayacaktır. Bunun ötesinde Higgs okyanusunun varlığının doğrulanması iki şey daha yapacaktır. Birincisi, günümüz evreninde birbirinden ayrı görünen özelliklerin simetrik bir bütünün parçaları olduğu çok eski bir dönemin varlığının doğrudan kanıtlarını verecektir. İkincisi, sezgisel uzay boşluğu kavramımızın bir bölgeden her şeyi çıkararak enerji ve sıcaklığın olabildiğince düşürülmesinin sonucunda ortaya çıkan şey, çok uzun zamandır sergilediğimiz bir saf dillilik olduğunu kanıtlayacaktır. Uzay boşluğunun en boşu bile mutlak bir hiçlik durumunu içermek zorunda değildir. Bunu zaten sürekli söylüyoruz. Boşluk bir hiçlik değildir. Bu nedenle uzay ve zamanı anlamak için yürüttüğümüz bilimsel arayışta Henry Moore'un düşüncelerini tinsel hiçbir kavramının yardımı olmaksızın tazeleyebiliriz. Tinsel dediği burada tanrısal yani. More'a göre uzay her zaman tanrısal bir ruhla dolu olduğu için olağan boş uzay kavramı anlamsızdı. Bize göre ise bu boş uzayı dolduran bir tanrısal ruh değil, her zaman bir Higgs alanı okyanusu ile dolu olmasıdır. Yani More'un tanrısal ruh olarak gördüğünü biz artık Higgs alanı olarak doldurabiliyoruz. Mecburen teizmin tanrısı buradan da elini ayağını çekip kaçmak zorunda gibi görülüyor. Ve en boş uzay bile mutlak bir hiçlik değildir. Şimdi şekil dokuz dokuz ikiye gidelim. Bu önemli bir şekil arkadaşlar.
Kozmolojide standart büyük patlama modelini şematik olarak gösteren bir zaman çizelgesi. Ben burada hangi kuvvetlerin ayrıldığını gösterdim. İlk kütle çekimi ayrılıyor. Sonra güçlü kuvvet ayrılıyor. Sonra zayıf kuvvet ayrılıyor. Tabii ki geriye kalan elektromanyetik kuvvet ise zayıf kuvvet ayrıldığı için tek başına bir kuvvet haline gelmiş oluyor. Hatta elektromanyetik kuvveti bile biz elektrik ve manyetik kuvvet olarak farklıymış gibi görüyoruz. Şu an büyük patlama anıdır. Zamanın ve uzayın ilk anı. Şu an kütle çekiminin ayrıldığı büyük birleşme kuramını göstermektedir. Ee, yazılar biraz güzel olmadığı için siz okuyamıyorsunuz. Ben size okuyayım arkadaşlar. Gene büyük birleşimden de güçlü kuvvet ayrıldığında şu an elektrozayıf birleşmeyi gösterir. Elektrozayıf birleşmeden de zayıf kuvvet ayrıldığında artık elektromanyetik kuvvet kalmıştır ve çekirdekler oluşur, galaksiler oluşur, sonra günümüz, günümüz haline gelir. Bunu bir de e, resimde görelim. Şuraya dikkat ederseniz belirsiz çizdiğimizi görün. on üzeri eksi kırk üçüncü saniyeden öncesini bilmiyoruz. Evet. Burada e, tabii bu daha aslında daha ayrıntılı da burada pek iyi çıkmamış. E, önce parçacıkların oluşumu, sonra maddenin ortaya çıkışı ve galaksiler, en sonunda da günümüzdeki on üç virgül yetmiş iki milyar yıl sonraki uzay zaman bütünlüğünü temsil etmektedir. Devam edelim. Zaten bitti arkadaşlar, çok az kaldı. Şekil dokuz ikideki zaman çizgisi incelediğimiz faz geçişlerini tarihsel bağlama yerleştirir. Ve böylece evrenin büyük patlamadan mutfak tezgahınızın üzerindeki yumurtaya kadar geçirdiği olaylar dizisi konusunda daha net bir fikir edinmemize yardımcı olur. Ama hayati bilgi hala bulanık bölgede gizlidir. Yani bizim tekillik dediğimiz yerlerde. Hatırlayın, her şeyin nasıl başladığını bilmek, savaş ve barışın yapraklarının istiflenmesindeki sırayı, kola şişesindeki basınçlı karbondioksit moleküllerini, büyük patlamadaki evrenin durumunu, evrimin, evrenin evriminin nasıl devam edeceğini anlamakta esastır. Entropi ancak artması için gerekli yer vere-, verilirse artala-, artabilir. Entropi eğer düşük başlamışsa artabilir. Yani, e, ne olması gerekiyor? Süper bir, e, düzenlilikten başlamış olması gerekiyor neredeyse.
Eğer savaş ve barışın yaprakları adam akıllı karışıksa yaprak istifini bir kere daha havaya fırlatmak onu gene karışık halde bırakır. Eğer evren oldukça düzensiz, yüksek entropili bir durumdan başlamışsa kozmik evrim bu düzensizliği yalnızca devam ettirebilir. Şekil dokuz ikide gösterilen geçmiş, açık bir şekilde sonsuz değişmez bir düzenliğin kaydı değildir. Kozmik faz geçişlerinde, burada kozmik faz geçişleri derken daha demin göstermiş olduğum kuvvetlerin ayrılmasından bahsediyor. Bazı özel simetriler kaybolmuş olsa bile evrenin toplam entropisi artmaya devam etmiştir. Hatırlayın, düzensizlik yine her zaman artacak demiştik. Bu nedenle başlangıçta evren son derece düzenli olmalıdır. Bu gerçek zamanda ileri yönünü entropinin arttığı yönle ilişkilendirmemize izin verir. Ama hala yeni doğan, doğmuş olan evrenin son derece düşük entropili, yani yüksek düzenli durumuna bir açıklama bulmak zorundayız. Neden düzenliydi? Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, teoloji bunu bir tanrının yaratması olarak görüyor. Ama bizim açıklamamız biraz farklı. Bu da şimdiye kadar gidebildiğimizden daha da gerilere giderek başlangıca, bulanık bölgeye gitmemizi gerektirir. Şimdi de bu konuya geleceğiz. Arkadaşlar şu bulanık bölgeye gidiyoruz. Bakalım oralarda neler olmuş olabilir evrenin ilk anlarına. Belki de on üzeri eksi kırk üç saniyesinin öncesini bile düşünmemizi gerektiren anlara. Böylece onuncu bölüme geçmiş olacağız. Patlamayı, büyük patlama teorisini çözümleyeceğiz. Patlayan neydi konusuyla başlayacağız. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum.